Herkese merhaba. Bugün sizlere son günlerin en çok konuşulan olayından bahsedeceğim. Merkezi Hekim Randevu Sistemi acaba hacklendi mi? Önce konuya giriş yapalım ve bu ünlü hacker grubu yani Anonymous hakkında biraz konuşmamız gerekiyor. Anonymous dünya çapında tanınan bir hacker kolektifi, yani bir grup. iki binlerin ortalarında doğdu ve genellikle hükümetler gibi, şirketler gibi birçok yapıya karşı hacker faaliyetlerinde bulunuyor. Merkezi olmayan bir yapıya sahip. Yani herkes Anonymous olabilir. E, ve amaçları genellikle adaletsizliğe karşı dikkat çekmek, sansürü protesto etmek ve sistem zayıflarını ifşa etmek. Ve Türkiye'de ise daha önce bazı eylemleri olmuştu. Bu sefer de Merkezi Hekim Randevu Sistemi'ni hedef aldıklarını iddia ediyorlar ki gerçekten büyük bir olay.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Merkezi Hekim Randevu Sistemi nedir? Tamam, şimdi bu yapıyı biraz anlatmamız gerekiyor. Merkezi Hekim Randevu Sistemi genellikle e, hastaneler üzerinden hekimlerden randevu alabildiğiniz bir sistem. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın yönettiği bir platform. Milyonlarca insan her gün buradan doktor randevusu alıyor. Hastane bilgilerine bakıyor. Kişisel verilerini giriyor. İsim, soy isim, T C kimlik numarası gibi, e-mail, telefon gibi bilgilerle dolu bir sistem. Pandemi döneminde hayatımızı kurtardı diyebiliriz. Çünkü online randevu almak çok kolaylaşıyor. Ama işte bu kadar kritik bir sistem olunca güvenlik de o kadar çok önemli. Eğer hacklenirse milyonlarca kişinin sağlık verileri tehlikeye girebilir. Bu da gizlilik ihlali demektir. Şimdi bu hackleme olay iddiası nereden geliyor? Bu nasıl gerçekleşmiş olabilir? Ama bu bir iddia arkadaşlar. Yani bir ortada henüz bir şey yok. Şimdi asıl bombaya geldik. Hackleme iddiası. Anonymous sosyal medyada muhtemelen X'te bir açıklama yaptı ki ben bazı haber sitelerinden gördüm. Büyük ihtimal X hesabından açıklamış olabilir. Şimdi Merkezi Hekim Randevu Sistemi'ne sızdıklarını söyledi. Ekran görüntüleri paylaştılar. Kullanıcı isimleri, e-mailler, klinik detayları, randevu bilgileri falan görünüyormuş. Yani iddialar doğrultusunda. Amaçları ne? Türkiye'nin devlet sistemlerindeki zayıflıkları göstermekmiş. Böyle iddiada bulunuyorlar. Vatandaşlara zarar vermeyeceğiz, verileri paylaşmayacağız iddiasında bulundu. Ve ama tabii ki bu biraz da güven vermiyor. Hack nasıl oldu detayını bilmiyoruz. Muhtemelen bir güvenlik açığından faydalanmış olabilirler ki böyle bir iddia yani. Yani ortada bir hacklendiği şey yok, durumu yok. Bu bir iddia arkadaşlar. Ee, burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Resmi olarak doğrulanmadı henüz ama bu iddia ortalığı karıştırdı. Eğer gerçekse bu tür siber saldırı Anonymous'tan klasik bir tarzı. Dikkat çekmek için büyük sistemleri hedef almak.
E, sonuçlar ve etkileri neler olabilir? E, son olarak bu olayın sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Eğer iddia doğruysa öncelikle kullanıcılar panik. Milyonlarca kişinin kişisel verileri risk altında. Sağlık bilgileri sızarsa ne olur? Kimlik hırsızlığı, dolandırıcılık falan artabilir. Sağlık Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama henüz yok. Bu da belirsizliği arttırıyor. Sosyal medyada herkes konuşuyor, güven kaybı yaşanıyor. Uzun vadede Türkiye'nin siber güvenlik altyapısı sorgulanıyor. Dijitalleşiyoruz ama yeterince korunuyor muyuz? Belki bu olay daha güçlü güvenlik önlemi alınmasına yol açar. Anonymous eylemleri genelde protesto içeriyor. Neyse, gelişmeleri takip edelim. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.